Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber G T A Vice City nasıl indirilir onu göstereceğim. Aptoide'ye girin. İlk önce Aptoide in-, indirin. Sizde varsa indirin. Buraya G T A Vice City yazıyorsunuz. Yani G T A Vice City'ye yazıyorsunuz. Burada çıkan şeyi indirip size kolay bir şekilde indiriliyor. Bakın. Bakın arkadaşlar, bakın, kandırmıyorum bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Kandırmıyorum sizi. Taktiği, taktiği isteyen varsa hemen benim videomu izleyin. Bulun. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Bu nasıl bir G T A? Bir dakika. O arkadaşlar bu başka G T A'mış. Arkadaşlar bak bu, bunu indirmeyin bak. Bunu indirmeyin bak, bu sahte. Sahte arkadaşlar. Hiç i-, indirmenize gerek yok. Zaten G T A Vice City'yi i-, i-, indirebilen var. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.